Tamam, ders kaydımız başladı. Şuradan sizin kontrolünüzü de engelleyeyim. Ekran görünüyorsa e, Ravza, senin sesini, kendi sesini kıs, tamam. E, sesini kısabilirsin.
Tamam.
Tamam. Şimdi şunu da kapatalım. Kimse yazamaz. Nerede kalmıştık? İkinci ders için kromatin ipliğini anlatmamıştım en son. Kromatin ipliği dediğimiz olay da D N A ve proteinden oluşan yapılardır. Yani D N A ve proteinden oluşan yapıları biz ne diyoruz? Nükleoprotein yapılar diyoruz. Hücre ve hücre bölünmesinin yönetimini kromatin ipliğinde bulunan D N A gerçekleştirir. Şimdi D N A yönetim, yönetim merkezi hücrelerimizin D N A'lar. D N A'daki bütün proteinler, hücredeki bütün proteinler D N A'daki bilgilere göre üretilirler. Her proteinin üretiminden sorumlu belirli uzunlukta, yani her D N A'nın uzunluğu farklı farklı olabilir, D N A parçaları vardır. D N A parçalarının üretiminden sorumlu gene belli uzunluktaki D N A parçasına gendir. Bakın burada D N A'da belirli uzunlukta belirli bir e, bilgiyi içeren yapılar nedir? Şunlar bir gendir. E, kromatin ipliği kromozomlara dönüşürken çekirdekte yer alan histon proteinlerine sarılır. Bakın şurada histon proteinleri var. Bu histon proteinlerine ökaryot hücrelerden var. Ökaryot hücrelerde bu histon proteinlerine, şurada daha geniş bir görsel var. Histon proteinlerine sarılı halde bulunurlar. Bu arada aklınıza bir soru olursa kenara yazın. Ders bitiminde sorunuz var mı diye o şekilde cevaplamalarını yapacağım. Ders bölünmesin diye o yüzden herkesin sesini kapat. Ee, histon proteinlerine sarılı olarak bunlar dizilirler. Kromatin ipliği hücre bölünmesi sırasında kısalıp kalınlaşarak şu şekilde kromozom halini alır. Kromozom dediğimizde bakın D N A'larda mı genetik bilgiler var. Kısalıp kalınlaşarak şöyle e, kromozom halini alıyor. Kromatin ipliklerinin şekillenmesiyle meydana gelirler kromozomlar. Yani kromatin iplik kromozomdan küçüktür değil mi? Test sorularında hep karşınıza çıkıyor. Kromozomlar D N A ve proteinlerden oluşuyor. Yani gene bunlar da nükleoprotein yapıdadır değil mi? Bir nükleik asit, yani D N A veya R N A bulunması artı bununla protein eklenmesi nükleoprotein yapıdadır deriz. Kromozomların en önemli özelliği genleri taşıması. Yani şu kromozomların içinde D N A'da saklı olan genler vardır. Her türlü normal bireylerin bir, her bir hücresinde sabit sayıda kromozom bulunur. Mesela insanların her bir vücut hücresinde kırk altı kromozom vardır. Mesela Eğrelti otunda beş yüz kromozom vardır. Yani kromozom sayısının fazla olması canlının e, gelişmişliğini göstermez e, ve her canlı türünde belirli sayıda kromozom vardır. Ama her kromozomda e, yani şöyle söyleyeyim, e, insanda da kırk altı kromozom var, moli balığında da kırk altı kromozom var. Yani ikisinde de e, aynı kromozom bulunması bunların aynı tür olduğunu göstermez. Her e, hücrelerde kromozom durumuna göre genel olarak üç çeşittir. Yani e, monoploid dediğimiz en yapıda, yani sadece bir, şöyle bir çubuk gibi gör, düşünün. Haploid bir demek zaten. En yapıda kromozomlar vardır. Monoploid de diyebiliriz buna. İki en yapıda olan diploid, yani ikili sıralı. Karşılıklı bak, mesela şu diploid değil mi? İkili sıralı dizilmiş. E, ikili sıralı dizilenler diploid kromozomlar. Bir de poliploidi var. Poliploidi çok anlamına gelen poliploid hücrelerde, yani üç, ikiden fazla olan üç N veya daha fazla kromozomlar taşır. Şurada yan yana gördüğünüz gibi mesela Down sendromlulukta böyle üç tane kromozom yan yana diziliyordu. Kromozomların e, mayoz bölünmede ayrılmaması sebebiyle bunu e, onuncu sınıfta daha ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Şimdi hücre çeşitlerine bakarsak ökaryot ve prokaryot hücre diye iki şekilde ayırmıştık. E, bunların benzerlik ve farklılıklarını bilmeniz gerekiyor. Hep test sorularında da karşınıza çıkar. Prokaryot ve ökaryot hücrelerin önce bir ortak özelliklerine bakalım. Bütün canlılarda hücre zarı vardı değil mi? Şu sitoplazmik yapıyı bir arada tutacak bir hücre zarı bulunacak. Aynı zamanda bir e, organellerin ya da D N A'nın bulunacağı bir sitoplazması olacak sıvı ortamı. Bir metabolizma, bütün canlılarda bir metabolizma vardı zaten. Aslında prokaryot ve ökaryot e, hücrelerin ortak özelliğine bakarken canlıların ortak özelliğine bakmış oluyoruz. D N A ve R N A, değil mi? Hepsinde nükleik, nükleik asit olan D N A'lar, R N A'lar, e, genetik bilgiler bulunur. Ve bütün canlılarda gene aynı şekilde ribozomlar vardır ve protein sentezini gerçekleştirir. Zaten şu D N A, R N A ve ribozom üçü beraber bulunduğu zaman neyi oluşturuyorlar? Protein sentezini oluşturuyorlar. İşte prokaryot ve ökaryot hücrelerin ortak özellikleri bu şekildedir. Farklılıklarına baktığımızda e, prokaryot hücre daha ilkesel yapıdaydı, değil mi? E, mesela bakteri daha ilkesel yapıda bizim e, hücrelerimize göre. E, prokaryotta D N A halkasaldır. Burada mikroskopik görüntüsünü buldum sizin için. Yani halkasal, şöyle halka şeklinde, yani birbiriyle e, bir e, halay çekiyor gibi düşünün. E, birbiriyle bitişik halde bulunuyor. Yani bir başı bir başına değiyor. E, ökaryot hücrede lineer, yani düz bir halde. Bakın e, bir bağlantısı bir şey yok. Ucu başı ayrı, ucu ayrı. O yüzden D N A'sı ökaryot hücrenin lineer yapıdadır.
Prokaryot hücrenin sitoplazma D N A'sı sitoplazmada dağınık halde bulunur. Yani bir ökaryot hücredeki gibi çekirdek içinde bulunmaz. E, D N A'sı proteinleri, yani az önce gösterdiğim histon proteinlerine sarılı değil. Neredeydi? Şurada histon proteinleri vardı. İşte bunlar e, histon proteinlerine sarılı olan sadece ökaryot hücrede var. Prokaryot hücrelerde bu şekilde histon proteinlerine sarılı değil. Ee, ancak sadece arkebakterilerde D N A proteinlere sarılmıştır. Sadece istisnası ne? Arke, arkebakterilerde D N A proteinleri sarılmıştır. Aslında sebebini sorarsanız arkebakteriler biraz daha ekstrem koşullarda yaşayabilen canlılardı. Ee, bu yüzden belki e, kromozomlarını, yani genetik şifrelerini e, histon proteinlerine sarıp daha koruyucu özellik kazandığından dolayı belki o yüzden öyle bir evrim geçirmiş olabilir diyebiliriz aslında. Organel olarak zarsız olan, değil mi? Zarlı organeli yok. Organel var ama zarlı organeli yok. Sadece ribozom bulunduruyor. O da ribozomda ne sağlıyor? Protein sentezi, canlıların, bütün canlıların olması gereken özellik genetik bilgileri saklı olan proteinleri bulunuyordu. Sadece kimlerde var prokaryot hücre yapıları? Bakteriler ve arkebakterilerde bulunuyorlar. İlkel yapıdakiler. Ee, ökaryot hücreleri söyledik zaten e, kıyaslarken. Ribozom ve diğer bütün organelleri var içerisinde. Bunlar kimlerde bulunur? Protistalar, mantarlar, bitki ve hayvanlar aleminde yer alan bütün canlılarda vardır. E, bitki ve hayvan hücresi arasındaki farklara bakarsak, e, ökaryot hücreler bitki ve hayvan hücresi olarak ikiye ayrılıyor zaten, bu şekilde ayırmıştık, hatırlayın. E, bitki hücresi, hatta kitabınızda biraz daha farklı. E, ben bir de ortak özelliklerini de yazdım buraya. Bitki hücresinde hücre zarının dışarısı dışında bir hücre duvarı var, değil mi? Daha bir e, mesela suyun basıncına karşı kendini koruyabilecek e, bir hücre duvarı yapısı var. Bunda bu şekilde bir yapı yok. Şekilleri genellikle, değil mi, köşeli, şu şekilde gördüğünüz gibi köşeli şekilleri var. Ama hayvan hücresinde yuvarlak, köşeli yok. E, ve hayvan hücresinde hücre duvarı yok. E, bitki hücresinde kloroplastlar bulunur. Hayvan hücresinde kloroplastı yok. Çünkü bunlar heterotrof besleniyor. Bunlar ototrof, üreticiler. Sentrozomu yok. Ee, ancak hücre bölünmesi özel proteinler aracılığıyla sağlanıyor. Ee, hayvan hücresinde de sentrozom vardır. Ee, şu koful yapısı, işte bitki hücresinde kofullar büyük ve az sayıda, tabii çok büyük olduğu için sürekli kofula ihtiyacı duymuyor. Büyük ve az sayıda. Hayvan hücrelerinde koful küçük küçük, küçük küçük ve çok sayıda kofullar bulunabilir.
E, genelde lizozom bulunmaz. Lizozom e, ilkel bitkilerde vardır ama e, yüksek yapılı bitkilerde, mesela büyük ağaçlarda yoktur, likenlerde vardır lizozom organeli. Lizozomu genelde bulunur. E, ortak özelliklerine, benzerliklerine bakarsak çıplak gözle görül, görülemeyip mikroskoplarla görülürler. Yani direkt sen hücrene baktığın zaman kendi hücreni göremezsin. Sadece mikroskopa bakmamız lazım. Hücre zarı ortak özellik zaten. Sitoplazma bütün canlıların ortak özelliği. İkisinde de çekirdek bulunur çünkü ökaryot yapısındaki canlılar. Koful bulundurur, mitokondri bulunur, ribozom bulunur e, ve endoplazmik retikulum bulunur. Aynı zamanda Golgi cisimciği bulunur. Bunlar zaten e, bütün ökaryotik özellikteki canlıların ortak özellikleri. Bu şekilde e, e, kloroplast mesela bitki hücresinde biraz daha Venn şemasıyla gösterdim. Daha iyi aklınızda kalması için. Bitki hücresinde kloroplastlar var, hücre duvarı var, köşeli hücre şekli, büyük ve az sayıda koful. Hayvan hücresinde sentrozom var, yuvarlak hücre şekli, küçük ve çok sayıda koful. Ortak özellikleri de bu şekilde sıraladım. Belki daha iyi aklınızda kalır diye. Ben bu e, sunumumu e, P D F şeklinde dokümanları atacağım K on ikide, oradan edinirsiniz. Şimdi Föy on beşteki konu testine başlıyoruz. Ee, soruları çözdükçe konu daha çok pekişecektir. Hücre çekirdeği ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Hücre ve hücre bölünmesini yönetir, değil mi? Hücre çekirdeğinde D N A'ların olması hücre ve hücre bölünmesini yönetmesini sağlıyordu. Doğru. Bütün doku hücrelerinde bir veya birden fazla bulunur. Ee, bütün doku hücrelerinde e, bir veya birden fazla bulunur. Hatta olgun al yuvarların hücrelerinde çekirdek yoktur, değil mi? Bir veya birden fazladan ziyade olmayanlar da vardır. Çekirdek zarı, çekirdek sıvısı, çekirdekçik, kromatin ipliğinden oluşur. Diğer derste anlattık bunları zaten. Hücre çekirdeğindeki yapılar. Bunlar da cevap ne oldu? Denizli oldu. İkinci soruda çekirdek zarı ile ilgili olarak hazırlanan gridde doğru, doğru bilgileri içeren kutucuklar taranırsa hangisi elde edilir? Çekirdek ile sitoplazmayı birbirinden ayırır, değil mi? Çekirdek zarı, zar, sitoplazma ile çekirdeği ayırır. Doğru. Bu taranacak. Ee, hücre zarına göre madde geçirgenliği daha fazladır. Ee, daha daha büyük porlar olduğu için madde geçirgenliği daha fazlaydı. Doğru. Burayı da taradık. Hücre bölünmesi sırasında kaybolur. Bölünmenin sonunda yeniden oluşur. Öyle e, diğer derste anlatmıştık. Hücre bölünürken bunun e, çekirdek zarı kayboluyordu. Bölündükten sonra tekrar oluşuyordu. Doğru. Tek katlı olmasından dolayı granülsüz endoplazmik retikuluma benzer. Tam tersi. Bu tek katlı değildir. Çift katlı zara sahiptir. O yüzden taralı olmayan hangisi oldu? A şıkkı oldu.
Üçüncü soruya bakıyoruz. Çekirdekte yer alan çekirdekçiğin görevi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiş? Çekirdekçiğin görevini istemiş bizden. D N A'nın eşlenmesi için gerekli nükleotitleri üretmek. Ee, tabii nükleotitleri üretir, doğrudur. Protein sentezinde görev alacak enzimleri depolamak. Doğru, aynı şekilde. Ee, ay, yanlış söyledim, tam tersi. Ee, nükleo, D N A'nın eşlenmesi için gerekli nükleotitleri çekirdekçik değil, çekirdekteki e, D N A'nın kendini kopyalamasıyla oluşur. Çekirdekçiğin görevi değildir. Protein sentezinde görev alacak enzimleri depolamak e, Golgi'nin görevi değil mi? Yanlış. Ribozomal R N A'ların üretilmesini sağlamak. E, çekirdekçik ne yapıyordu zaten? Ribozomal R N A'ların üretilmesini sağlıyordu. Doğru. Diğerlerine bakalım. Kromatin ipliklerin kromozomlara dönüşmesini sağlar. Doğru. Kromatin iplikler nerede? Ee, çekirdekçikte değil, çekirdeğin içinde oluşuyordu. Çekirdeklerinin geçirgenliği çekirdeğin porlarının e, büyük olmasından kaynaklıydı. Bu da çekirdekçikle alakalı değil, çekirdeği anlatıyor diğer sorular. Ancak C şıkkında çekirdekçiğin görevi verilmiş. Ökaryot hücrelerde yer alan birimlerinden hangileri nükleoprotein yapıdadır? Yani hem D N A veya R N A olacak, artı protein olacak. Hangisi hangisidir demiş. Ribozom. Ribozom ve çekirdekçikte R N A artı protein vardır. Aynı zamanda kromatin ipliğinde de D N A artı protein vardır. Ancak enzim sadece protein yapıdadır. O yüzden cevabımız ne oldu? bir, üç ve dört nükleoprotein yapıda olan e, ribozom, kromatin iplik ve çekirdekçiktir diyebiliriz. Kromozomlarla ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Bu arada ben burada sesinizi açmak istiyorum. Sizden de dönüş almak istiyorum. Ben kendim cevaplayıp gidiyorum ama bir saniye. Ee, şuradan sesimizi açalım. Evet, cevap vermek isteyenler e, cevap verebilirler burada. Bunu baştan başlattım. Kaçıncı soruda kaldık? Beşinci soruda mı? Beşte kaldık değil mi? Ekran görünüyor değil mi kızlar? Gençler? Sesim geliyor mu?
Görünüyor hocam.
Heh, tamam. Ee, kromozomlarla ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Ee, kromatin ipliğinin şekillenmesiyle meydana gelen çekirdek birimleridir.
Doğru hocam.
Doğru değil mi? Çekirdek birimleri, kromozomlar e, kromatin ipliğinin şekillenmesiyle oluşur. Herhangi bir kromozom bir önceki kromozomun eşlenmesiyle meydana gelir.
Doğru hocam. Doğru.
Doğrudur. Çünkü D N A kendini eşliyor değil mi? Bir kromozom diğer kromozom eşliyordu. Bütün kromozomlarda sabit sayıda gen bulunur. Az önce ne dedik? Anlatırken değil mi?
Yanlış hocam.
Değişkendi bu. O yüzden cevap ne oldu? bir ve iki oldu. altıya bakıyoruz. Kromozomlarla ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bir, bir türün normal bireylerinin her bir hücresinde sabit sayıda kromozom bulunur. Değil mi? Her türde mesela insanda kırk altı kromozom vardı. Doğru mudur? Cevap verin. Doğru mudur?
Doğru hocam.
Doğrudur. Bir canlının çekirdek taşıyan bütün vücut hücrelerinde aynı sayı ve nitelikte kromozom bulunur. Ne diyorsunuz? Çekirdek taşıyan bütün vücut hücreleri değil mi?
Doğru.
Aynı şekilde gene mesela insan için kırk altı kromozom bütün hücrelerimiz, vücut, bütün vücut hücrelerimiz, üreme hücrelerimiz farklı ama değil mi? Diploid hücrelerde kromozomlar çiftler halinde. Diploid ne demekti zaten değil mi? İkili kromozomlar böyle karşılıklı çiftler halinde bulunuyordu. Doğru. Üreme hücrelerinde kromozomlar tek tek bulunur. Az önce söyledim zaten. Vücut hücrelerinde kırk altı kromozom varken mayoz bölünmede yarıya geçiyordu. Düşünün yirmi üç tane kromozom oluyordu. Bu da doğrudur. Aynı sayıda kromozom taşıyan bütün canlılar aynı türün bireyleridir. Mesela az önce söyledim, moli balığı kırk altı kromozomluydu. İnsanda kırk altı kromozom. Biz aynı tür mü olduk? Aynı tür mü olduk? Cevap verin. Kimseden ses gelmiyor. İnsan kırk altı kromozomlu, moli balığı kırk altı kromozomlu. Biz aynı türden canlılar mıyız? Gençler sesim geliyor mu?
Geliyor hocam.
E niye aynı tür değiliz desenize?
Geliyor hocam.
Moli balığı, moli balığıyla aynı tür olabilir miyiz? Olamayız.
Hayır.
Aynı kromozoma sahip olsak da aynı e, tür değiliz. Çünkü kromozomların, kromozom sayılarımızın aynı olması aynı tür olduğumuz anlamına gelmez. Cevap ne oldu? E oldu. yedi. Kromozomlarla ilgili olarak verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Kromatin ipliğinin şekillenmesiyle meydana gelir.
Doğru hocam.
Değil mi? D N A ve protein yapılıdır. Az önce söyledik, değil mi?
Doğru.
Nesiller arasındaki genetik bilginin taşınmasını sağlar.
Hepsi hocam.
Değil mi? Hepsi. Süpersin. Kimseden niye ses çıkmıyor gençler? Siz de cevap verin.
Su yosunu ile ilgili yapılan deney aşağıdaki gibidir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Çekirdek taşımayan bölümün ölmesinin sebebi o alanda mitokondrinin bulunmamasıdır. Sizce mitokondri ile alakası var mı buranın ölmesinin?
Yok hocam.
Olmayan ne? Çekirdek yok değil mi burada? Çekirdek olmadığı için buradaki kısmı öldü. Geçtik. Hücrenin yönetimi ve canlılığın devamını çekirdek sağlar. Doğru. Çekirdek olan devam etmiş, canlı kalmış. Çekirdek olmayan ölmüş. Doğrudur. Çekirdeksiz bölüm monomer besin bulunan kültür ortamında yaşamı sürdürebilir. Monomer neydi? Monomer besin hangileriydi? Aklınıza gelmiyor mu? Glikoz mesela monomer besin değil mi? Daha en küçük yapı taşları. Glikoz, fruktoz, galaktoz gibi. Kim yazdı? Bir şey yazmış biri. Ve cevap görünmüyor. Cevap B. Bakalım neymiş cevap? Evet, e, monomer besin var. Yani çekirdek var yoksa zaten ölüyor dedik. O yüzden cevap Bursa. Doğru. sekiz. Canlılarda kalıtsal bilgileri taşıyan birimlerinin küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Sizce hangisi? En,
Denizli mi?
Nükleotit. Nükleotit hocam.
en küçük hangisi? Değil mi? En küçük, evet, nükleotit.
Nükleotit.
Sonra hangisi gelir?
Kromozom.
Gen.
Emin misin? Evet. Ondan sonra
Gen hocam gen.
Ee, hocam nükleotit, gen, kromozom.
Kromozom.
evet, şöyle ki e, nükleotitler ne, neden oluşuyorlardı? Azotlu organik baz, beş karbonlu şeker ve bir fosfat grubundan oluşuyordu değil mi nükleotit? Hatırlayın. Bu nükleotitlerin birleşmesiyle de D N A üzerinde değil mi gen bölgeleri vardı. Şu bir geni ifade ediyordu. Yani önce nükleotit, ondan sonra büyük olan gen. Genler de böyle birçok genler birleşiyordu D N A üzerinde değil mi? Bunlar da kromozomları oluşturuyordu. O yüzden ne oldu? Ee, iki, üç, bir. iki, üç, bir hangisi? Ceyhan oldu. Anlaşıldı mı? Şu şekilde belki daha çok oturmuştur aklınızda nükleotit neydi, gen neydi diye. Kromozom neydi diye. İyi oldu mu? Cevap? Yok. Tamam. Olmamış.
on. D N A'da hayatsal olaylarından hangilerinin bilgileri yer alır? Hücre yönetimi. Hücre yönetir değil mi?
Var.
Hücre bölünmesini de yönetir. Difüzyonu yönetir mi D N A?
Hayır hocam.
Çünkü bir fiziksel olaydır difüzyon. Bu cansız olan hücrelerde de gerçekleşiyordu. Cevap ne oldu? bir, üç. Kromozomların yapısında moleküllerinden hangileri bulunmaz? Hangisi vardı? D N A vardı kromozomda. Protein var mıydı?
Protein de vardır hocam.
Kro- kromozomda protein var mıydı?
Var. Vardı hocam.
Evet. Başka? Glikojen var mıydı? Glikojen nerede vardı?
Yoktu hocam.
Değil mi? Yok. Glikojen e, nasıl oluşuyordu? N tane glikozun birleşmesiyle oluşuyordu. Biz nerede depoluyorduk? Kas ve karaciğer hücrelerimizde depoluyorduk, değil mi? O yüzden kromozomların yapısında yok. Daha büyük yapısı çünkü glikojenler. O yüzden cevap ne oldu? Ceyhan. Son sorumuz. Hücre çekirdeğinde aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Kim söyleyecek? Çekirdekte hangisi yok?
Golgi cisimci hocam. A.
Değil mi? Evet, Golgi nerede bulunur? Sitoplazmada bulunur. O yüzden e, çekirdekte bulunmaz. Sadece bunlar nerede bulunurlar? Çekirdekte bulunurlar. Tamam, dersimiz bitti. Özlediniz mi zilinizi? Gençler, okul zilini özlediniz mi?